Ya ne yapıyorsunuz ya? Babamı bana aldığı oyuncağı gördünüz mü ya? Yeni almış, çok sevindim ya. Babacım benim ya. Aldığı oyuncağa bakın ya. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? La oğlum. Oyuncak araba mı oldu lan senin? Oğlum ya bana da versene ya. Ben de oynayayım mı biraz ya? Ulan Arda. Sen benim en iyi arkadaşımsın biliyorsun değil mi? Bana oyuncak arabanı ver de oynayak ya. Azıcık kumda sürekli la.
Evet Arda, oyuncağın çok güzelmiş, hayırlı olsun. Çok beğendim ben de. Beraber oynayabilir miyiz? Arda, gerçekten güzel oyuncakmış. Ben de çok beğendim, beraber oynayalım mı? <laughs> Arda ya. <laughs> Oh, dandik oyuncakla hava mı atıyorsun oğlum sen? Sen fakirsin oğlum, o oyuncak ne? <laughs> Benim yeni telefonuma bakın arkadaşlar. Bunun oyuncağından 1000 tane alır.
Lan ay, aa, oğlum Rüzgar. O telefon ne lan? Oğlum lan çok güzel telefon lan, vallahi çok güzelmiş oğlum. Arda'yı döveyim, bana ver o telefonu olur mu ne olur lan. Döveyim şunu, bana ver o telefonu ya. Ne olur oğlum ya.
Gerçekten telefonun çok iyiymiş. Bu Arda da bize dandik oyuncağıyla hava atmaya çalışıyor. <laughs>
Ya arkadaşlar ya, siz beni sevmiyor musunuz ya? Vallahi anlamıyorum ki ya. Ben ne alsam Rüzgar'a gidiyor, başkası başka bir şey alıyor. Onu daha çok seviyorsunuz ya. Beni hiç sevmiyorsunuz bence siz ya. Vallahi artık küseceğim size ya. Vallahi konuşmayacağım. Neyse ya, ben de zengin olurum. Ben de alırım telefon. Ne var ki bir tane telefon ne kadar?
Rüzgar ya, çok komiksin vallahi, çok güldürüyorsun beni ya. Sen evini satsan alamazsın bu telefonu oğlum, fakirsin sen.
Merak etmeyin arkadaşlar. Ben de alacağım o telefondan ve size de hediye edeceğim. Bu Rüzgar'a gününü göstereceğim. La oğlum Rüzgar. Döv de döveyim lan şunu. Vallahi ver o telefonu bana. Şunun ağzını yüzünü kırayım oğlum ya. Vallahi bak ağzını yüzünü.
Rüzgar ya, sen gerçekten kötü biri olmaya başladın. Yani neden ağlatıyorsun ki Arda'yı? Of ya, ben artık seninle konuşmak istemiyorum. Konuşmazsan karışma be. Zenginim be ben. <laughs>
O Rüzgar gününü görecek. Göstereceğim ona ben. Demek telefon almış ve beni arkadaşlarımın yanından kovuyor. O Rüzgar'a gününü göstereceğim. Acaba banka mı soysam ya? Hadi gideyim banka soyayım ya bari. Bari banka soyayım da ben de zengin olayım, şu telefondan alayım ya. Hadi alayım gideyim. Ya bu bankanın her yerinde de güvenlik kameraları var ya. Ben bu güvenlik kameralarıyla nasıl başa çıkacağım ya? Neyse ya, bir yolunu bulurum. O telefondan benim de almam lazım. Benim de o telefondan olmalı. Sonunu düşünen kahraman olamaz ya. Hadi Arda. Selamünaleyküm bankacı abi ya. Abi ya benim biraz paraya ihtiyacım var da sana kart vereceğim, para çekeceğim. Bankayı soymayacağım merak etme, sadece para çekeceğim. Ha, merak etme. Oğlum sen çok küçük değil misin? Sen kart nasıl çıkartabildin ki para çekeceksin? Abi benim adım Rüzgar ya. Ben çok zenginim. Benim babam da çok zengin. Zengin zaten, tanıyorsunuzdur ya. Açıverin kasayı da alayım bizim paraları gideyim. Sen zenginin oğlu Rüzgar mısın? Aa pardon, tanıyamamışım. Hemen açıyorum kapıyı, merak etme. Teşekkür ederim abi ya. <laughs> Ben babama söylerim, sana 3000 elmas verir, hiç merak etme. Abi <laughs> aç bakayım kapıyı. Aç hadi, aç aç.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like ve yorum atan herkese bu telefondan dağıtmayı düşünüyorum. Nasıl olsa ben zenginim. İstediğimi alıp verebilirim size. Bildirimleri de açmayı sakın unutmayın.
Rüzgar, babana söylersin artık. Bana da bir yüz elmas ateşler ha. Değil mi?
Ulan vallahi zengin oldum ya. <laughs> Kerizler yediler ya, beni rüzgar sanıyorlar. Alayım şunları da gideyim. Oha, elması altına bak ya oğlum. Çok zenginim lan artık, ben de o telefondan alabileceğim ya. Oley. Oğlum rüzgar şimdi görürsün sen ya. Ben de alacağım o telefondan ya. Hem de bir sürü alacağım, sınıftakilere de dağıtacağım. Aha. <laughs> Şu rüzgar değil mi ya? Ben gideyim şuna da hava atayım azıcık ya. Aa, yeni telefonlarla hava atayım şuna ya. Lan Rüzgar, <laughs> telefonlarıma baksana. Artist, sende bir tane vardı, bende 4 tane var. Gittim aldım ya. Bir de bana hava atıyorsun ya. Al sana 4 tane o telefondan oğlum.
Ne? Nasıl olur ya? Sen de ondan nasıl 4 tane var ya? Ulan Arda ne yaptın? Bankamı soydun yoksa ne yaptın? Oğlum.
<laughs> Gittim sizin hesabınızı çaldım. <laughs> Gittim sizin hesabınızdan para çektim. Bankadaki kerizler de bunu yedi. Aha, artık ben zenginim, sen fakirsin. <laughs>
Ne? Bizim paramızı mı çaldın? <gasps> Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Arda, sana gününü göstereceğim. Şunu babama söyleyeyim de babam ona gününü göstersin. Onu hapse attırsın. Babacım babacım, hemen bankaya gitmen gerekiyor. Arda bizim bütün paralarımızı çalmış. Arda bizim bütün paralarımızı çalmış. Baba bankaya git, bizi kurtar, yoksa fakir olacağız.
Oğlum ne demek Arda bizim paralarımızı çalmış? Banka böyle bir şeye nasıl izin verebilir? Hemen Kerem komiseri arayıp Arda'yı hapse attırıyorum.
Demek o velet Arda gidip banka soymuş ha. Ben gidip onu bir hapse atayım da dünya kaç bucakmış görsün. Arda eve gitmek için kesinlikle bu yolu kullanacak. Kapatayım bu yolu da görsün. <laughs> Mis gibi hava ya. Şu havaya bak ne güzel, zenginim de zaten. Ha, o ne lan? O ne? Kerem komiserim ne yapıyorsun burada ya?
Gel bakalım buraya seni küçük hırsız. Demek banka soyarsın ha. Seni hapse atacağım.
Kerem komiserim ya ne yaptı ya beni o...
Gel buraya seni küçük hırsız.
Kerem komiserim bırak peşimi ya, bırak peşimi ya. Ben zengin oluyorum, sen beni hep kovalıyorsun. Yeter artık ya, vallahi bıktım ya, yeter ya, ben de
Evet Arda, kaçabileceğin hiçbir yer kalmadı. Gel buraya, hapse gidiyoruz.
Ama Kerem komiserim ya, ama ya. Tamam ya, gidelim ya. Tamam gidelim, hadi gidelim. <laughs> Beni orada çiğ çiğ yiyecekler biliyorsun değil mi?
Evet Arda, geç bakalım içeri. Çabuk çabuk. Evet Arda, gel bakalım benle, seni hapse atayım, içeri atayım seni. Geç içeri, çabuk çabuk. Gel bakalım pis hırsız seni. Yeni hücre arkadaşlarına merhaba de. <laughs>
Komiserim ya, bunlar beni çiğ çiğ yer ya. Vallahi ben gideyim ya. Hadi telefonları vereyim gideyim. Ne olur ya, ne olur parayı da geri vereceğim. Ne olur gideyim.
Hiçbir yere gidemezsin Arda. Hırsızlığının bedelini ödeyeceksin. Geç içeri hemen. Geç. Şimdi yeni arkadaşlarınla selamlaş. Bu velet ne arıyor burada?
Seni parçalarına ayırıp yiyeceğim.
Ya biz nereye düştük ya? Oğlum ya nereye düştüm ben ya? Bunlar beni kıtır kıtır yiyecek ya. Keşke çalmasaydım paralarını ya. Oğlum Trek senin burada ne işin var lan? Oğlum lan bunlar bizi yemez mi oğlum? Ne yapacağız lan?
La oğlum ben bu Rüzgar'dan telefonunu istedim. Bu Rüzgar vermedi bana telefonu. Ben de ağzına yüzüne iki tane vuruverdim böyle. Yüzüne suratına vurdum. Ağzını yüzünü kırdım onun. Sonra beni de hapse attırdı babası ya. Ama oğlum benim babam burada ya. Benim babam burada, bana hiçbir şey yapamazlar oğlum. Çocuğuma dokununu ağzını yüzünü kırarım ha.
Kerem komiserim ya ne olur ya çıkar beni buradan, ben çok pişmanım ya, bir daha söz hırsızlık yapmayacağım. Arkadaşlar hapisten çıkmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de açın. Yoruma Arda'yı hapisten çıkar Kerem komiser yazın lütfen. Kerem komiserden kaçarken de çok terledim ya. Neyse gideyim de bir duşa gireyim bari ya. Neyse hapiste duşlar güzel diyorlardı ya. Gel bakalım buraya, seni gidi seni, seni yiyeceğim, gel buraya. Ya manyak mısın ya, bırak peşimi. Neyse gir bir duşa, iyice temizlen, ondan sonra seni temiz temiz yiyeyim. Nereye düştüm ben ya, of ya, of. Keşke hiç gitmeseydim o bankaya ya. Lanet olsun o telefona, lanet olsun rüzgara ya, of ya. Lan ne oluyor lan? Nereden geldin lan sen üstüme? Oğlum git lan, git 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 lan, hareket edemiyorum lan. Oğlum gitsene. Sakin ol. <laughs> Seninle daha çok eğleneceğim. Biz hapse giren çocukları yeriz. Seni de yiyeceğiz. Ya başlayacağım telefonuna ya. Niye çaldık ki anasını satayım? Tamam be git ya, ne yapıyorsan yap git. Şimdi de duş alayım bir ya. Çok pisim, çok terledim, koşarken çok terledim ya. Vay anasını be. Burada bile sıcak su var. Bizim evde sıcak su yok. Burada valla. Oğlum kalayım bari burada ya. Ben bir şekilde bu zombiyi vururum ederim, bir şey yaparım, kurtulurum ya. Kanka olurum en kötü ya. Oğlum buradaki sıcak su çok iyi lan. İlk defa sıcak suyla duş alıyorum ya.
Canım oğlum benim. Bizim bankadan paralarımızı çaldığını haber verdiğin için çok teşekkür ederim. Trek ve Arda bize yanlış yaptıkları için artık hapisteler. İstemediğimiz herkesi hapse attırabiliriz. Onları sevmiyorsan sadece bana söylemen yeterli. Biz zenginiz oğlum. İstediğimizi yapabiliriz.
Vay babacığım, teşekkür ederim ya. O salak hapiste şimdi. Elif de bana kaldı. Çok teşekkür ederim babacım ya. Sağ olasın ya. Allah babacım ya. İyi ki zenginiz ya. Seni çok seviyorum baba ya. Arkadaşlar Arda'nın hapiste kalmasını istiyor musunuz istemiyor musunuz? Yorumlara yazın. İstersem çıkarırım, istersem kalır. <laughs>